Garip garip hareketlerde bulunuyor. Bak bak hareketler. Aa, nereye diyor gideyim diyor. Böyle böyle yap. Tövbe yarabbim. Taktı gözüne kestirmiş çocuğu, bak yine gidiyor yanına. Aa, üstüne yattı bu sefer de. Sen hele bir anda bir kameraya sıçra da bir. Ben sana bir tane bir Nas suresini bir yapıştırayım da sen gör. Gerim gerim gerildim. Bedenim çok seksi duruyor dışarıdan böyle. Ama ruhum... Hayatım böyle 10 numara, forma giymem ama 10 numara. Diyerek videoya giriş yapıyorum. Kur'an çarpsın 10 numara. Aman be bak keyfim meyfim 10 numara. Hayatım böyle 10 numara be. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok keyifli girdik ama hiç bana göre hiç keyifli bir içerik yapmayacağız bugün. Sizin çok sevdiğiniz ama benim hiç hoşlanmadığım, hiç haz almadığım bir içerikle karşınızdayım. Anladığınız üzere korku videosu çekiyorum, evet. Hayatım böyle 10 numara, forma giymem ama 10 numara. Bugün yine çile çekmeye geldik ya. Evet, bu eğlenceli diyemiyorum ama sevimsiz videoya başlamadan önce ben ne yapıyorum? Peki siz ne yapıyorsunuz? Like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Her şey tamamsa videoya başlıyoruz. Baby face'ler. Hiç destekli değilim ha. Haydi. Evet. Arkadaki oyuncak oynuyor bak. Ama video bana bir yapay gibi geliyor. Kurgu. Evet. Götünü mü elledi senin? Anlamadım ki ben, bir götüne dokundun az önce. <laughs> Böyle mi yaptın? <laughs> Böyle sıktı mı, ne yaptı anlamadım ki. Ne oldu o? Kurguydu zaten, tırttı. Yorganın altından çocuk çıktı. Çocuğu gönderdiler. Böyle şaka, lüzumsuz şakalara hiç gerek yok falan filan diye. Hiç de şakadan anlamayan ebeveynler. Farkındaysanız 1 milyon like almış bu. Çocuk yürüme stilini değiştirmiş. Geliyor. O da bir efekt gibi. Bak korkmadım. Farkındaysanız korkmadım. Şey giyebilir, bu green screen şeyleri falan var ya, kıyafet. Ondan giyebilir. Onu yok etmek çok kolay. Bu yol şeylerine de inanmıyorum. Oğlum ben bayağı sağlam yürekli olmuşum lan. Neyse böyle demeyeyim. Demeyeyim. Ne o, yolda bir şey var da. Bu da bana tırt geliyor. Bunlar da bir anda ekrana bir şey fırlama. Vallahi fırlatırım bilgisayarı. Ne oldu? Videoların sonuna bağlan. Bak yine o ev. Bu evde bir şey var arkadaşlar. Bu aile anlamadı.
Ama bu evin ya altında bir 10 tane bir 15 tane yatır var. Öndeki çocuk da gülüyor. Arkadaki çocuğun ipinde değil yani. Herkes alışmış. Evin aile bireyleri herkes alışmış. Bu ipler var ya, misina mı deniliyordu ona ya? Şeffaf böyle gözükmüyor. Onunla diğerin ipinde değil. En sonunda başladım mam mam diye bağırmaya. Bak yine aynı. Kız bu evde bu. Bak çocuğun oyuncağı da kıpırdıyor. Kesin yukarıdan bir şeyle çekiyorlar abi, bu imkansız. O iple miple yapıyorlar bunu. Böyle bir şey olamaz. Madem bu evde bunlar var. Ne abi siz niye evdesiniz? İki tane de çoluğun çocuğun var, yazık değil mi? Bak etrafı her tarafı dağıttı. Dağınık bir şey herhalde. Bak Aslı salak mısın? Başladın yine aptal aptal konuşmaya.
I'm not doing that. Stop it.
Bak gitmiyor.
I say stop it.
Yastık gitmiyor. Aa! Siz niye bu evde yaşıyorsunuz be?
Not funny. I don't have a mood today.
Çocuk kameraya bakıyor bak bak.
What the hell you think you are doing?
Kurgu kurgu, bu kadar olamaz abi.
Go away.
Ya varsa bile yastıkla mı şey, hadi git be falan filan öyle mi? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ay mevsim değişti falan ya, dudaklarım çok kurudu ya. Üf. Yeto ya. Gıcır gıcır ses geliyor bak. Kız bir tarafını kaldır da orada PUBG atıyor bana. Kız! Hadi be kalk. Kız kalksana. Al işte bak bak. Bak sandalye kendi kendine gelmiş. Seni Allah anca bıraktı. Bak yine o bir müzik ya. Abi hoşlanmıyorum ben bu müzikten ya. Ne yapıyor bu? Kalktı yerinden. 6 kişi mi yatıyorsunuz bir odada? Kız o odanın oksijen miktarı azalmıştır. Siz nasıl nefes alıyorsunuz? Beyninize nasıl oksijen gidiyor sizin? Bak kızın gitmiyor herhalde. Bak gitti oraya yattı. Ne ala? Bak bir anda ekrandan sanki bir şey çıkacak gibi geliyor da. Bismillahirrahmanirrahim. Yok kurgu abi, bu kadar olur mu ya? O oraya dönüyor, o oradan ona sarılıyor. Bir de 6, 3 tanesi de erkek. Kız ne kokuyordur orası. Daracık.
Bak çocuk uyandı orada. Tam bu vakte kadar bir şey çıkmadıysa çıkmaz diye düşünüyorum ama çıkabilir de ya. Çocuk diyor ki bunun diyor, bu kekonun diyor benim yanımda ne işi var diyor. Kalktı. Hadi bakalım geriliyor falan. Hacı kurgu bu ya. Bakıyor. Kurgu da olmayabilir. Bir anda da fırlayabilir. Ne oluyor oğlum? Ne oldu? Bak yine kalktı kız. Garip garip hareketlerde bulunuyor. Bak bak hareketler. Aa. Nereye diyor gideyim diyor. Böyle böyle yap. Tövbe yarabbim. Birazdan böyle karate yapmaya falan başlıyormuş. Ne yapıyor? Taktı çocuğa. Taktı gözüne kestirmiş çocuğu. Bak yine gidiyor yanına. Aa, üstüne yattı bu sefer de. Çocuk da diyor ki sen salak mısın diyor ya. Ne işin var senin burada diyor ya. Kız kaldırsana o anda onu. Başkasını kaldırıyor. Kızı kaldırmıyor. Lan ben de başkasını kaldırırdım ama. Bana biri öyle yapacak. Bir de uyuyor pozisyonunda başkasını kaldırırdım. Bu ya da çocuğu mu kandırıyorlar acaba? Ya da bunların hepsi komple bizi mi şey yapıyor? Anlamadım. Saçım önüme düştü bak heyecandan. Kıza bakıyor bak hala tedirgin. Kız bunun nereye bağlanacak eşek gibi merak ediyorum. 2 saattir bak yine kalktı bak. Yine konuşuyor. Aa. Sen hele bir anda bir kameraya sıçra da bir. Ben sana bir tane bir Nas suresini bir yapıştırayım da sen gör. Tövbe yarabbi ya Resul. Bak çocuk gördü artık. Bu kırık diyor ne yapıyor diyor. Ha çıktı odadan. Evet. Kız ne olacak? Bak bu da mı sona bağlanmıyor? 2 saattir izliyorum burada bir şeye bağlanacak diye. Allah sizi kahretmesin. Sonundan mı gittiniz? Bekle bekle bekle. Bu muydu yani aldığımız şeyi, mükafatımız, ödülümüz bu muydu?
Bunu izledik sanki değil mi? Kapı bir anda açılıyordu falan. Sandalye falan devriliyordu. Bunu hatırlıyorum. Böyle bir şey izlediğimi hatırlıyorum yani. Bak tamam hatırladım bak. Doğru. Doğru hatırlamışım. Ben zaten hep doğru hatırlarım. Evet. Bu anlamadım ki mutfak eşyalarına karşı ne garezleri var. Bir de etrafı falan yıkıyorlar. Tövbe salak mısın Aslı sen, sana ne? Ha, aşağıda oyun oynuyorlar birbirlerine. Şey, top oyunu böyle istop falan olabilir. İstop mu? Neyse ne artık ya. Bak bir anda açılıyor bak. Kapı açılıyor oradan, hiç şeyinde değil. Anca gördü. Bak yine çekmeceler falan açılmış orada. Yine açılıyor. Abi çok garip, çok enteresan ya. Bak süpürgeyi devirdi. Kız ne alaka? Ödüm kopuyor bak bunları izlerken ya. Hani bir anda bir şey olan bir şey yok ama hani aklıma kendi evimin eşyaları falan geliyor böyle bir anda oynayışları falan. Bak sandalye oradan oraya gidiyor yani. Ne alaka? Oturmuş bak orada keyfine bak. Tövbe yarabbi ya. Tövbe yarabbi ya. Hı. Orada oturuyordun, keyfine bakıyordun. Ne alaka gittin onları devirdin. Oturuyordu böyle. Aman be falan diye. Kulenzu bir Rabbim. İşimi garantiye alırım. Ben altıma sıçmıştım odanın ışıkları böyle yansın sönsün. <gasps> Bak mutfak dolapları yine. Çok enteresan. Bütün dolapları açmışlar. Meraklılar biraz da. Tövbe yarabbim. Bir şey demeye de korkuyorum abi ya. Bak orada bir şey var. Da bu kurgu gibi mi geliyor yani? Kurgu olabilir o. Bu da kurgu. Bu da kurgu. Bence kurgu. Hepsi kurgu abi. Hepsi kurgu olmalı, anladın mı? Korkmak istemiyorum şu an. Ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum ki. Görüntü kalitesi bunun çok kötü be. Hiçbir şey anlamıyorum. Bak bu da deviriyor bardakları mardakları. Bebeğe bak bebeğe. Bu kurgu bu. Bu kadar olmaz. Orada kamerayı kurmuş. Çocuk hiçbir şey yapmıyor. Kameraya bakıyor. Kapı oynuyor. Kapı oynadığında da hareket etmiyor. O arkaya da bakmıyor yani. Ne oluyor lan falan da demiyor.
Yok bu efekt yani. Oynanmış bu videoyla. Evet öyle düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum ki bence öyle de. Korkmadım. Ama bir içimde bak yalan değil yani. Yüreğimin bir tarafında korku hissediyorum. Bunu da herhalde geri çektiler. Bir şey yapıyor. Bu da kurgu. Evde her yere her şey oluyor. Tül yerinden oynamıyor ama. Çok enteresan. Hiç oynamadı tül. Dışarıdaki eşyaların hiçbiri de oynamadı. Çocuğun odasında oynandı her şey. Biz de yedik mi? Yemedik yani. Neden? Zeki insanlarız. Bak yine mutfak çekmecesi. Durup durup canları sıkılıyor. Onunla oynuyorlar herhalde. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Düşünmek istemiyorum. Bak bir anda çıkacak mı? Ha yok, yukarıdaki dolap kalktı, tamam. Evet. Bir anda mutfak patlıyormuş değil mi? Sakın bak fırlatma. Hiçbir şey fırlatma bak şu an. Çok bekletiyor ya. Bir şey var zannediyorsun yani. Bak yine bir yere bağlanmadı. Yine o ev mi? Evet. Bebekten tanıdım artık. Ama siz gitmeyin. Yok bu evde o artık çekilen hiçbir şeye inanmam acı. Bitmiştir. Bu ev kendi yapıyor bunları. Mümkün değil ya. Mümkün değil. Ulan bebek var orada. Küçük çocuğum var. Yani bilinçli anne babaysa zaten şey yapmaz. Değiştirir. Ben yok o evin altında 10-12 tane falan bence ya yatır var ya da bunların hepsi kurgu. Kurguysa bile sistemi çok güzel profesyonel kurmuşlar yani. Bak çocuğun üzerindeki yorganı çekti. Şu çocuk şu kadar çığlık atana kadar bir Nas suresini öğreteydin daha iyiydi. Taşın taşın bak çocuk, o çocuk bir gün kalpten gidecek. Sen madem evdeydin 25 dakika sonra geleydin. Ne yapıyor? Havaya mı vuruyor? Ya, gerçi az önce de yastık fırlatıyordu. Al sana. Neyse. Ne oldu orada? Bak kaçırdım onu. Kapı açılacak şimdi. Kesin o kapıdan bir anda bir şey gelecek ha. Bak kesin.
Bu mu geldi? Neydi o? Bak sandalye kendiliğinden oynuyor. Bu evde de bir şey var. Okutun üfletin. Çok korkmadık ya. Ama gerildik. Yemin ediyorum gerim gerim gerildim. Bedenim çok seksi duruyor dışarıdan böyle. Ama ruhum şöyleydim yani. Oh neyse bu videodan da çok şükür Rabbime sağ salim çıktık mı? Daha doğrusu siz çıkıyorsunuz da ben çıktım. Neyse şöyle bir silkeleneyim. Oh, iyice kendime geldim. Evet bebitolar, ben gidiyorum. Umuyorum ki keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bye.